Burası Porland fabrika satış mağazası. O kadar güzel ürünler var ki bayılacaksınız. Genel olarak göstereyim. Mesela ben bu tepsileri beğendim. Kareleri. Bunlar. Yine bunlar çok güzel. Bunlar bir harika. Şu saatin güzelliğine bakın. Bunlar da öyle. Bu arada bir size fiyat söyleyeyim. Mesela bu arkadakinin fiyatı 105 lira. Bu öndekinin fiyatı 69 lira ve çok ağır. 1455 lira. Şuna bak ya. Ne kadar güzel. Bunlar da öyle. Çok güzel. Sanat eseri hepsi. Burası metromall. Şu çiçeklerin güzelliğine bakın. Özdilek. Gerçek çiçekler. Ay ne tatlısınız siz. Çok iyi yaptılar ya. Çok toz olmuş ama bunlar iyi. Şimdi benimle beraber çıkalım mı? Çok güzel ya.
Türkiye bir harika. AVM'ler de öyle. Aa, çok. Decathlon. Kor. Çocuğu eğlendiriyorlar bakın. Kayra'da güzel şeyler var gibi, mavili mavili.
Gösteririm lan sonra. Şimdi olmaz orası.
Kayra. Burada da Armine var. Ve burası. Erkek işi. Uspalo.
Elektrikli oldu. Elektrikler biraz daha pahalı taksi.
Ayva. Armine. Mango.
Bu kız elbisesi ne kadar güzel. Biz küçükken de bu model giyerdik. Bu erkek kazağıyla montu da çok güzel. Yine bu da öyle. Burası Altın Yıldız. Altın Yıldız'ın yanında da Kiğılı var. Aa, ne kadar güzel. Markası bu. Orada Kemal Tanca var. Network Star diye bir yer. Atasever Optik. Ben de buradayım. Buradan geldim. Burası aşağısı. Şurası da yemek katı. Şimdi yemek katına gidip yemek yiyeceğiz. İnşallah. Ve yemek katına çıkıyoruz. Az kaldı. Bakar mısın? Burger, pidem, sayrem. İşte budur. Tavuk çökertme geldi. Ben bunu çok seviyorum. Sayrem'den aldım. Nerede yazıyor Sayrem kısmı da? Bakın Sayrem de yukarısında yazıyor. Sayrem, evet. Şimdi afiyet olsun bakalım. Yukarısı açık olduğu için buralarda kuşlar geziyor. Elsi'nin yanından çıkıp gideceğiz inşallah. Ve Metromall'den çıktık.
Buradaki lokmacıdan da lokma alın. Çok güzel, çok kaliteli yapıyorlar. Ege lokmacısıymış adı. Camimiz burada. Metromuz orada. Ay Allah. Ve metromall. Hala çiçeklerimiz de var bakın. Hadi bana güle güle. Evin yolunu tutalım. Size aldıklarımı göstereyim mi? Bunları daha öncesinde İngiliz Home'dan almıştım. Şimdi bakalım ne çıkacak. Bir çarşaf. Seten çarşaf. Kumaşına baktım, çok güzeldi. İngiliz Home. Fiyatı 50 liraya inmiş. Sonra bunu aldım. Orada testlerini kullandım. Çok güzeldi. Elim yumuşacık oldu. Sonra bir de bunu aldım. Bakar mısınız ya? Bu da 30 liraya inmişti. Eski fiyatına bakalım. 50 liraymış, 30 liraya inmişti. Ne kadar güzel değil mi? Çok güzel atlar. Güle güle kullanalım.